Evet, kazazede ya da hastaya yardım etmek için bir ilk yardımcının insan vücuduyla ilgili, sistemlerle ilgili kısaca da olsa bir bilgi sahibi olması gerekir. O nedenle sistemler ve sistemleri oluşturan organlarla ilgili kısaca bilgiler vermek istiyorum. Hareket sistemi denilince aklımıza kemikler, eklemler ve kaslar gelir. Dolaşım sistemi, dolaşım sisteminden söz ettiğimiz zaman da kalp, kan damarları ve kan aklımıza gelir. Sinir sisteminde ise beyin, beyincik, omurilik ve omurilik soğanı aklımıza gelmelidir. Solunum sistemi denilince de solunum yolları ve akciğerleri anlamalıyız. Boşaltım sistemi ise idrar borusu, idrar kesesi, idrar kanalları ve böbreklerden oluşmaktadır. Sindirim sistemi ise dil ve dişler, yemek borusu, mide, safra kesesi, pankreas ve bağırsaklar. Evet, bilinç düzeyiyle ilgili değerlendirmelerden dersin başında söz etmiştik. Hastayla iletişim kurarak bilinçle ilgili bir değerlendirme yapıyorduk. Kişinin bilinci yerinde ise tüm uyaranlara cevap verir. Birinci derece bilinç kaybında ise sözlü ve gürültülü uyaranlara cevap verir. İkinci derece bilinç kaybında ağrılı uyaranlara cevap verir. Üçüncü derece bilinç kaybında ise tüm uyaranlara karşı tepkisizdir, cevap vermez. Evet, solunumun değerlendirmesi var. Dolayısıyla normal solunum sayılarını bilmeliyiz ki buna bağlı olarak da solunumun normal olup olmadığını saptamalıyız. Dolayısıyla solunum sayısı yetişkinler için 1 dakikada 12-20, çocuklarda 16-22, bebeklerde ise 18-24'tür. Evet, nabız değerlendirmesine gelecek olursak, normal yetişkin bir kişide dakikada nabız sayısı 60-100, çocuklarda 100-120, bebeklerde ise dakikada 100, 140, 100 ila 140 arasındaki aralığı normal olarak değerlendiriyoruz. Vücutta nabız alınan bölgeler şah damarı, koltuk altı, kasık bölgesi, ayak bileği bölgesi, diz içi, dirsek içi olmak üzere değişik noktalardan alabiliriz. Ancak ilk yardımcı için en rahatlıkla alınabilecek nokta şah damarları noktası olmalıdır. Bunun dışında el bileğinde baş parmak hizasından içeriye doğru iki parmakla da yine alma noktalarımız, ama en belirgin sağlık personeli olmayan ilk yardım eğitimi almış kişiler için şah damarından alınma uygulaması yapılmalıdır.
Vücut ısısı önemli. Ortalama vücut ısısı 36,5 derece civarındadır. 36,5 dereceden sonra ateş yüksekliği başlar. 40, 41, 42'den itibaren hayati tehlike ortaya çıkar. Ateş yüksekliği önemli olduğu kadar vücut ısısının düşüklüğü de önemlidir. 34,5 ve altı tehlike oluşturmaya başlar. 31'den sonra da tablo ölümcül hale gelir. Evet, hastanın solunum ve dolaşımı tamamsa hastanın vücudunun genel değerlendirilmesine bakılır. Yerde yatan kazazede için değerlendirme nereden başlanmalıdır? Baştan başlayarak boyun, göğüs bölgesi, kalça ve bacaklara doğru değerlendirme yapılır. Gözlemlediğimiz zaman kanamalar, yaralanmalar, kırıklar görülebilir durumdaysa morarmalar, şişmeler bir değerlendirme yapabiliriz. Onun dışında da yumuşak hareketlerle önden başlayarak kafanın arkasına doğru giderek boyun bölgesi, ondan sonra göğüs bölgesi, arkaya doğru kontrollerimizi yaparak bel bölgesinde, aşağı doğru inerek kalça bölgesinde, bacaklar ve ayaklara doğru gideriz. Dolayısıyla görünen kısımlarda, yaralanmalarda, açık belirtilen yerlerde gerekli değerlendirmeleri yapmakla birlikte bazen palpe ederken, dokunurken hassas noktalarda hastanın tepki vermesi de o bölgeye ait bir yaralanmanın işaretini bize verir. Bu noktaya gelmişken bir önemli belirteceğimiz konuda diyelim ki hastanın bilinç kaybı var. Hasta hiçbir şekilde uyaranlara cevap vermiyor. Ama solunum yolunu açtık, bak dinle hissetle kontrol ettik. Dolayısıyla bizim hastamızın soluk alıp verdiğini, dolaşımın yerinde olduğunu tespit ettiğimizde ve bu kazazedenin dışında yardım etmemiz gereken kişilerin varlığında ya da 112'ye haber verirken beklemek durumunda olduğumuzda hastaya koma pozisyonunun verilmesi lazım. Bir ilk yardımcının mutlaka koma pozisyonunu vermeyi bilmesi gerekiyor. Bu pozisyon nasıl verilir? Sırt üstü yere yatan kişiye bir kol yukarıya kaldırılır kendi tarafımızda. Diğer kol yanağa doğru yerleştirilir. Bir bacak diğer bacağın üstüne alınır ve yaklaşılarak omuz bölgesi ve kalça bölgesinden çevrilerek yana doğru yan yatar pozisyon verilir.
Burada amaç nedir? Burada hastamızın solunumu var, soluk alıp veriyor, dolaşımı var. Ancak ola ki bir süre sonra hastada kusma vesaire kanama meydana gelirse ağız içinden en azından geriye doğru kaçarak soluk borusunu tıkayıp boğulmalara neden olmasın diye eğer böyle bir şey olacaksa yan tarafa doğru akmasını sağlamak. Bu arada da biz yardıma çağırabiliriz. Bunun dışında diğer varsa kazazedeler onlara yardım etmeliyiz. Bu arada da ara ara gelerek yine hastamızın solunum ve dolaşımını da her 5 dakikada bir kontrol etmeliyiz. Yeni bir tablo gelişmemesi açısından. Evet, verilen bu yan yatış pozisyonuna biz koma pozisyonu adını veriyoruz ve koma pozisyonu verebilmek için hastanın bilinç kaybı var. Hiçbir şekilde uyaranlara cevap vermiyor ama bunun yanı sıra solunumun ve dolaşımın da olması gerekiyor. Eğer solunum dolaşım yoksa bu pozisyon vermenin anlamı yok. Çünkü solunumda ve dolaşımda bir kayıp varsa yapacağımız ilk hamle ya da ilk yardım temel yaşam desteğini sağlamak. Yani kalp masajı yapacağız. Arkadan suni solunumla devam ederek işlem 112 gelinceye kadar devam etmeli.